Başla.
Buzağlara kolostrumun e, veriliş şekli ve miktarı son derece önemli. Doğumdan hemen bir saat içinde maksimum bir buzağıya iki iki buçuk litre kadar kolostrumun, mutlaka kaliteli kolostrumun içirilmesi gerekiyor. Buzağıya da kolostrum verirken yetiştiricilerin en çok yaptığı yanlışlardan bir tanesi şu biberonun uç kısmını kesiyorlar, genişletiyorlar. Normalde biberondan yani sütün çıkış hızı buradaki gibi olacak. Aynı memeden çıktığı gibi. Yani böyle şarıl şarıl akmayacak. Böyle bir durumda buzağının nedir? Boğazındaki kolostrum, süt ya da akciğerlerine giderek aspirasyon pnömonisine neden olabiliyor. Bir de buzağı beslerken dikkat edeceğimiz bir noktadan bir tanesi biberonun buzağının başından böyle biraz yüksek olması. Yani nasıl ineğin memesinden süt e, emer pozisyonda olması son derece önemli. Bu konulara da dikkat ettiğimizde daha sağlıklı buzağlar elde etmemiz mümkün olabilecektir.